Evet, hoş geldiniz. Ee, bugünkü video konumuz yorumlarda çokça belirtilen epoksili sıkma konusu. Şimdi e, birkaç e, videoda ateş kehribar, sıkma kehribar, zar kehribar, işte damla kehribar e, gibi ürünleri, e, piyasada dönen, satın alınan, talep gören ürünleri anlattık. E, dilimiz döndüğünce bildiğimiz kadarıyla anlatmaya çalıştım. Yani çoğul konuştum ama e, hani genelleme yapıyorum. Şimdi gün içinde e, birkaç videonun altına e, daha önceden de epoksili sıkma işte ya da sahte sıkma adı altında yorumlar yapıldı. E, şimdi ben dedim ki e, bir yoruma yanıt verdiğimde epoksili sıkma yoktur. Kötü döküm vardır ve az fenol vardır diye bir e, cevap vermiştim bir izleyicimize. E, şimdi bu konuya detaylıca e, girme gereği duydum. Neden? E, şimdi şöyle bir durum var. Yani e, diğer videolarda da işte hani sıkma ve e, zar kehribar olarak bilinen bakalit malzemelerin genelini tanıtmaya çalıştım. E, onun haricinde ben e, tam olarak bu konuya girmek istemedim. Yani çok erken olduğunu düşündüm ama yorumlar gelince e, bu konuya da girme gereği duydum. Şimdi bende envai çeşit tesbih var. E, beni Facebook'tan takip eden, alışveriş yapan kişiler, müşterilerim, abilerim, tesbih severler bilir. E, ben her ürünü satmam ama piyasada dönen her ürünü az çok bilirim. E, neden böyle konuşuyorum? E, ortalama yedi sekiz senedir bu işin içindeyim. E, ve çoğu e, toptancı, bu işi toptancı olarak yapan dökümcü, e, dökümcü toptancı, e, atölyeci vesaire kişileri e, yakinen tanırım. İsmen bilirim. E, onlar da beni bilir. E, onun haricinde e, şimdi şu konuya bir e, açıklık getirelim. E, piyasada dönen, e, yani piyasada tesbih adı altında satılan bakalit, yani sıkma, ateş, zar kehribar malzemeler e, hep bilinen yerlerden satın alınır. Yani piyasada e, on toptancı varsa e, on toptancıdan e, yüz kişi, yani piyasada tesbih satan yüz kişi e, Aynı toptancılardan alışveriş yapar. E, artı parantez, e, herkes e, aynı malzemeyi satarken e, farklı esnaflardan alınan tesbih hep kötüler. Yani işte o sıkma değil, bu eski değil, işte e, o ateş değil, bu zar değil gibisinden hep bir kötüleme mevcuttur. E, ben bu şekilde e, hiç davranmadım. E, yani bazen bazı yayınlarda, işte Facebook yayınlarında, canlı mezatlarda serzenişim olmuştur. Ama bu serzenişler sadece işte e, tespihin artık e, belli bir kültür olmaktan çıkıp tamamen ticari e, amaçla satışından sebep e, serzeniş göstermişimdir, şikayet etmişimdir. E, şimdi e, bakalitte e, yani sıkma ya da ateş dediğimiz malzemede epoksi kullanımı var mıdır? Kesinlikle yoktur. E, bu gibi isnatlarda bulunan e, gerek YouTube'dan gerek işte e, farklı mecralardan işte epoksili sıkma, kötü sıkma gibisinden serzenişlerde bulunanlar e, bunu ispatla mükelleftir. E, burada e, hem e, diğer satıcıların, e, piyasadaki diğer esnafların e, hakkına giriyorlar. Bir ikincisi döküm yapan dökümcülerin hakkına giriyorlar. Bir üçüncüsü bu malzemeyi usta olarak, bakın atölye demiyorum, usta olarak yeni malzeme işleyen kişilerin de hakkına giriyorlar. Çünkü neden? Bu malzemenin ilk dökümünden son dökümüne kadar belli bir formülasyonu var. Bu bir kimya formülüdür. Bu kimya formülünün dışını da, dışına çıkarlarsa bu malzeme bozulur. Bozuk malzemeyi de tutup kimse işlemez ya da piyasaya sürmez. Çünkü bu işten ekmek yiyen insanlar, bakın bir tesbih daha göstereceğim elimdeki tesbihle beraber, tamam mı? Ee, bu işten ekmek yiyen insanlar bu külfetin altına girmez. Çünkü epoksi malzemeyle, bakın epoksi dediğimiz malzeme farklı bir malzeme. Fenol formaldehit dediğimiz malzeme farklı kimyalara sahip iki malzemeden bahsediyoruz. Fenol ile formaldehitin birleşiminde e, bakalit dediğimiz malzeme çıkıyor ortaya ve hali hazırda bugün hala dökülüyor. Bugün hala dökülen bir malzemenin epoksi ile işte fenolün karışımından vesaireden e, işte kötü sıkmadır, işte epoksiye biraz e, fenol karıştırdık mı işte e, o da renk alır gibisinden e, söylemler var. Bunlar çok yanlış söylemler. Bunlar hem piyasaya e, hem e, dediğim gibi piyasada çalışan, bu işten ekmek yiyen, dökümcüsünden tutun toptancısına, atölyecisine, ustasına kadar e, hakka girmektir. Başka hiçbir şey değildir benim görüşüm. E, yani malzeme durduğu yerde renk alıyor mu? Evet. Güvendiğiniz yerden alışveriş yapıyorsanız e, ve bunun haricinde e, satın aldığınız malzemenin e, dökümüne güveniyorsanız e, artı parantez bir soru işareti oluşmaması lazım. Bakın elimdeki iki farklı malzeme, e, iki farklı döküm. Çok kaliteli dökümler. Bakın ben bunları satıyorum diye söylemiyorum. Ben her zaman şunu söylerim. Ben çekmeyeceğim tespihi, malzemesine güvenmediğim tespihi tezgaha koyup müşterinin önüne çıkarmam. Herkes de böyledir. Yani herkes bunu isnat eder e, satış yaparken. Ama e, geriye dönük olarak yani kimse işte ben kötü malzeme e, sattım ya da hatalı malzeme sattım e, gibisinden bir e, dönüş olduğunda bunu kabullenmez. Yani bizim piyasa böyledir. E, herkes her şeyden e, kar etmeye çalışır. E, yani e, farklı farklı e, malzemeler satılır. İşte ben e, e, misal e, bakalitten, yani sıkma ateş malzemeden dışarı çıkmadım. İşte korya, mermer, işte e, e, deve kemiği, işte e, vesaire malzemeler dönüyor piyasada. Yani koleksiyoncuya hitap eden, e, koleksiyon çeşitlendirmek isteyen e, herkese hitap eden malzemeler var. Yani kimine göre e, lifli kuka da kötüdür. E, hani çok cici bir malzeme değildir ama lifli kukayı tercih eden bir kitle de vardır. Her neyse, konunun özüne gelecek olursak e, epoksili e, sıkma yoktur. Bugün e, hali hazırda evde kullandığınız tencere, tava sapları bile aynı formülasyonla dökülüyor. Sadece e, işte çubuk sıkmayla ateş sıkmanın arasında e, dağlar kadar fark yok. Formülasyon aynı ama döküm teknikleri farklı. Yani bunlardan bir haber olan insanlar insanlara bilgi vermeye çalışıyor. E, bu da ayrıyeten yani komik, trajikomik bir durum. E, neden diye soracak olursanız, yani daha ateş kehribarla sıkma kehribarı e, kendi ayırt edemeyen insanlar bugün YouTube'da insanlara bilgi vermeye çalışıyor. E, gariptir ki e, ben bugün e, hani epoksi e, ayrıyetten işte ateş kehribar, sıkma kehribar ya da işte e, plastik kehribar gibi bir olguyla video çeken arkadaşların videolarını izledim. E, yani herkes bilgisi dahilinde bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Belki ben de aynıyım. E, ben dediğim gibi yedi sekiz senedir bu işin içindeyim. Güvenmedim malzemeyi tezgaha sokmam. E, çekmeyeceğim tespihi de müşteriye satmam. E, bu da e, şöyle bir şey. Hani bilginiz e, dahilinde evet anlatabilirsiniz ama insanları, tesbih sever kişileri e, kafalarında soru işareti olacak e, şekilde yanlış yönlendirmeyin. Kimsenin malı kötü değildir. Kimse müşteriye e, ya da tesbih sever kişilere kötü malzeme satmak istemez. Sadece e, satıp kurtulayım kafasında olan insanlar e, yani evet o o şekilde deyip müşteriyi kandırıp aldatıp bir kere tesbih satabilir. Bizim burada amacımız hem insanlara bilgi vermek hem de yani tesbih kimden alınırsa alınsın bilgi dahilinde gönül rahatlığıyla alınsın istiyorum. Ya ister benden, ister başka birinden, ister e, hani bir dükkandan, ama bilerek alın. Çünkü malzemenin e, bilgi dahilinde alınması güzel bir şeydir. Neden? E, size yeni sıkmayı Osmanlı adı altında satmasınlar ya da işte toz kehribarı e, ateş kehribar adı altında almayın diye ben bu videoları çekiyorum. E, piyasada genel hani tesbih sevenle işte sevmeyen kişiler arasında genel bir e, bilgi kirliliği var. Yani herkes her şeyden anlıyor ama kimse bir şeyden e, anlamıyor gibi bir durum var. E, yani bu videonun altına da e, e, kafanızdaki soru işaretleri, e, ayrıyetten e, hani malzeme konusunda e, almak istediğiniz bir bilgi varsa yorum olarak belirtebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, epoksili sıkma yoktur. Kötü döküm var mıdır? Evet vardır. Fenol eksik döküm, formaldehit eksik döküm vardır. Ama epoksili sıkma olayı hakka girmektir. Bu piyasadan, bu işten, bu işe gönül veren insanların hakkını yemektir. Ee, başka da e, şu an aklıma bir şey gelmiyor anlatacak. Yeni bir videoyla, yeni bir e, bilgi videosuyla e, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler.